Kemal Bey Elazığ'a gitmeden önce AK Parti kendince bir çalışma yapmış. Elazığ'daki bütün billboardlara Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili olumsuz bir takım pankartlar asmışlar. Nedir bunlar? Efendim HDP'ye bakanlık vereceğiz Gürsel Tekin.
HDP'ye bakanlık verir misiniz?
Benim hiç geri vitesim yok. Elbette veririm.
Efendim YPG terör örgütü mü değil mi?
Biz YPG'yi terör örgütü olarak görmeyiz.
Sonra gidiyorsun bir yere, seni Bozkurt Kemal diye karşılıyorlar.
Bozkurt Kemal!
Bir başka toplantıda gidiyorsun, suçsuz diyorsun Selahattin Demirtaş için.
Selahattin Demirtaş haksız yere, hukuksuz yere hapiste yatıyor.
Ver oyu al Selo'yu diyorsun.
Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını istiyorsanız bize katılacaksınız.
Elazığ'daki bu olay olunca da o pankartın önünde poz verip ben şeref madalyası takacağım Selahattin Demirtaş'a diyorsun. Ya hani sen bozkurttun? Hani sen ülkücüydün? Hani sen milliyetçiydin? Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir yayında daha birlikteyiz. Facebook ve YouTube'daki bütün takipçilerime selamlar, saygılar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hızlıca başlıyorum ben. Kulağınız bende olsun lütfen. Abone olmayan arkadaşlarımız abone olarak yayını izlesin. Beğenmeyi ihmal etmeyelim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Ve manşetimize geçiyorum. Arkadaşlar bugün bir fotoğraf karesi var elimizde. Şöyle ki Kemal Kılıçdaroğlu. Ben bu yayını yaptığımda Kemal Kılıçdaroğlu Elazığ'da konuşma yapıyordu. Partisinin grup toplantılarını artık il il dolaşarak yapıyor ya. Kemal Bey Elazığ'a gitmeden önce AK Parti, işte kimse bilmiyorum artık. Onlar provokasyon diyor ama kendince bir çalışma yapmış. İl başkanı mı var bu işin içerisinde, teşkilatlar mı var onu bilmiyorum. Ama Elazığ'daki bütün billboardlara Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili olumsuz bir takım pankartlar asmışlar, ifadeler var. Nedir bunlar? Efendim HDP'ye bakanlık vereceğiz Gürsel Tekin.
Siz Millet İttifakı olarak iktidar olursanız HDP'ye bakanlık verir misiniz? Verecek misiniz?
Benim hiç geri vitesim yok. Elbette veririm.
Efendim YPG terör örgütü mü değil mi? Kemal Kılıçdaroğlu'nun o televizyonlarda söylediği ifadeler dile getirmiş.
CHP YPG'yi terör örgütü olarak mı görüyor?
Biz YPG'yi terör örgütü olarak görmeyiz.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun işte YPG terör örgütü değil efendim bize mi saldıracak demesini almışlar, sokaklarda millete duyurmuşlar. Buna benzer birçok pankart, yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun aleyhine olabilecek bütün böyle bu tür argümanları almışlar, Elazığ sokaklarını bu pankartlarla süslemişler. Kemal Kılıçdaroğlu tabii bu haberi alırken, yani bu fotoğrafların yayınlandığını medyada gördükten sonra kendince bir tepki gösterdi. Dedi ki ya bak işte bir olalım, beraber olalım, kavga etmeyelim, bu diliniz batsın, şöyle olsun, böyle olsun, bir sürü açıklama yaptı.
Aslında bana sorarsanız hani bir lider sizin ilinize geliyor. Bugün Kemal Kılıçdaroğlu Elazığ'a gitti. Siz Kemal Kılıçdaroğlu'na bunu yaptınız. Yarın Tayyip Erdoğan gitti İzmir'e. İzmir'de işte biraz güçlü orada ya da Eskişehir'de, Adana'da, ne bileyim Mersin'de, Türkiye'nin herhangi bir yerinde gittiniz. Başka pankartlar açıldı. Tayyip Erdoğan'ın geçmişte söylediği ifadeler ve bir provokasyon. Hani birileri kardeşim sen CHP Genel Başkanı geliyor ya, bu pankartı astığın zaman CHP'deki o il teşkilatı boş durur mu? O da gelip onu sökecek. Sen onu söktürmezsen, provokasyon dediğimiz şey bu. Sen onu söktürmezsen bu sefer ne olacak? Tıpkı 12 Eylül öncesi gibi kardeş kardeşi boğazlamaya başlayacak. Ne için? Bir pankart için. Asar mısın, asmaz mısın? Astırır mısın, astırmaz mısın? Tartışma bu. Şimdi böyle bir noktada ben bunu yanlış buldum. Ancak Kemal Kılıçdaroğlu'nun meşhur bir konuşması var, hatırlayın. Selahattin Demirtaş'ın cezaevinde olmasından ötürü bir konuşma yapmıştı. Bunlara şeref madalyası gibi bir ifadeler kullanmıştı.
Sanıyor ki Osman Kavala'da, Selahattin Demirtaş'ta ben ettim sen etme diyecekler. Asla demezler. Asla. Niye desinler? Şunu rahatlıkla ifade edeyim. Haksız yere içeride tutulanlar, içeride kaldıkları süreyi göğüslerinde hep bir şeref madalyası olarak taşıyacaklardır.
Elazığ'daki o pankarttan birisi Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu sözlerinden alınmış. Kemal Kılıçdaroğlu ne yaptı bu konuda? Mesela bir açıklama yaptı. Evlere şenlik bir açıklama. Bir tarafta önünü kesen adam diyor ki ya helalleşelim, sen bana dava açmışsın kardeş, ben sana hakaret etmedim, eleştirdim seni diyor. Kemal Kılıçdaroğlu dava açıyor. Demokrat ya, milletin demokrat amcası ya, gençlerin demokrat amcası ya. Ya gerçekten mi? Dava mı açmışım sana? Evet ya, açtınız. Hakkınızı helal edin. Helal olsun ya, benim haberim yoktu falan gibi geçiştiriyor. Yahu sen muhafazakarlara gidiyorsun, diyorsun ki bana oylarınızı verin. AK Partili kardeşlerime sesleniyorum diye başlıyorsun söze.
AK Partili kardeşlerimin vicdanına sesleniyorum.
Sonra bir başka toplantıda en büyük milliyetçi benim diyorsun. En büyük ülkücü benim diyorsun. Sonra gidiyorsun bir yere, seni Bozkurt Kemal diye karşılıyorlar. Sen de bozkurt bozkurt yürüyorsun. İtiraz etmiyorsun.
Bozkurt Kemal! Bozkurt Kemal! Bozkurt Kemal! Bozkurt Kemal! Bozkurt Kemal! Açık etsin. Bir olacağız, bir olacağız. Hep beraber olacağız.
Sonra gidiyorsun Yozgat'a, terör örgütüne meydan okuyorsun. Diyorsun ki ben de bu kandili.
Söz veriyorum, söz. O Kandil denen yuvayı yerle yeksan etmezsem Kılıçdaroğlu demesinler.
Sonra Van'a gidiyorsun, oturuyorsun o SİHA, İHA kendini mağdur gibi gösteren bir takım tipler var. Ya görüyorsun Türkiye TC diyor onlar bir de. Bak bunları Kemal Bey bunları yapıyorlar. Sen not alıyorsun.
Özellikle bu güneye ve Rojava'ya yapılan askeri baskınların, askeri operasyonların artık son bulması gerekir diye düşünüyoruz. Çünkü bunlar artık normal bir terör operasyonu falan değil. Bu artık biraz da bir halkı ezme operasyonu.
O da yetmiyor. Bir başka toplantıda gidiyorsun, suçsuz diyorsun Selahattin Demirtaş için. Yasin Börü'nün katledilmesine sebep olan Selahattin Demirtaş'tan bahsediyor. Suçsuz, günahsız kardeşim.
Selahattin Demirtaş haksız yere, hukuksuz yere hapiste yatıyor.
Ver oyu al sen oyu diyorsun.
Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını istiyorsanız bize katılacaksınız.
Bunu da diyorsun. Sonra geliyorsun efendim en büyük vatansever biziz, en büyük ülkücü biziz, en büyük bilmem kim biziz. Sonra bu olay oluyor, Elazığ'daki bu olay olunca da o pankartın önünde poz verip ben şeref madalyası takacağım Selahattin Demirtaş'a diyorsun. Bu kadar göbekten bağlı olmuş. HDP oylarına ihtiyacın olduğu için, daha doğrusu HDP'nin başındaki isimlere ihtiyacın olduğu için, Selahattin Demirtaş'ın ağzından çıkacak iki kelimeye ihtiyacın olduğu için getirip işi bu noktaya bağlıyorsun. Ya hani sen bozkurttun? Hani sen ülkücüydün? Hani sen milliyetçiydin? Senin bu adama şeref madalyası takma sözün ülkücülükle, milliyetçilikle bağdaşıyor mu? Atatürkçülükle bağdaşıyor mu? Bağdaştırıyor abi. Her telden oynuyor. Şimdi ya böyle bir şey oluyor. Aynı masada oturan ittifak dediği, ya arkadaş höst diyen yok. Yok. Şu ana kadar yok. Bir Yavuz Ağıralioğlu biliyorsunuz çıkış yapmıştı. Hadi lan sen o tarafa geç dediler. Bir daha bu konularda konuşmuyor. Ya senin ortağın Meral Akşener. Adam diyor ki ben şeref madalyası takacağım bu adama diyor. Sen ne diyorsun? Tık yok. Ali Babacan o da Dersim diyor, Kürtler diyor, özgürlükler diyor, bilmem ne diyor. O da oynuyor. O da hani derler ya başı kıçı oynuyor. O da aynı şekilde. Ya peki Ahmet Bey? Ahmet Bey biraz yani hani politik davranıyor. Tam Temel Bey? Kemal Bey çok değişti. Kemal Bey eski Kemal Bey değil. Partisinde başörtülü kadın var kardeşim. Hani Demirel diyordu ya, Bir lafı vardı, çok ünlüydü. Bana ülkücülerin cinayet işlediğini söylettiremezsiniz. O kanlı siyasi dönemde bu şekilde bir ifadesi vardı. Şimdi Temel Bey'inki aynısı. Bana Kemal Kılıçdaroğlu hakkında kötü bir laf söyletemezsiniz. Baba biz kötü bir laf söyle demedik. Biz şu anda kızıyoruz. Bak bir fotoğraf, bir video dolaşıyor mesela sosyal medyada. Ekrem İmamoğlu'nun tepesinde olduğu bir kitapçık var elinde. Bir kızla bir erkek tatlım şunu şöyle falan yapıyorlar. Onu çöpe atıyorlar.
Kanka şunu al oku, sonra bana geri ver. Ben okudum, hiçbir şey anlamadım.
Bu ne kanka?
İmamoğlu'nun var kitapçı.
Şu yerine getirmediği vaatler mi?
Aynen. <laughs>
Ya bunu yapma kardeşim. Oy verme. Ama bunu yapma. Bak irrite edersin. Hani diyoruz ya Tayyip Erdoğan'a şöyle diyorlar, böyle diyorlar, millet böyle oluyor, bağlanıyor, Tayyip Erdoğan'dan vazgeçmiyor diyoruz ya. Bu buna benzer bir olay. Sen bu adamı çöpe atarsan onu iktidara getiren, onu belediye başkanlığı koltuğuna oturtan irade çok daha farklı bir şekilde sana karşı tavır alır. Ya adama diyorlar ki İmamoğlu diyorlar, kendi taraftarlar bana İmamoğlu deme kardeşim. Bana İmamoğlu deme. Yanlış yaptı, şunu yaptı, bunu yaptı. E sen bu yanlışı yapıyorsun, İmamoğlu'nu yeniden bu adamların radarına sokuyorsun. Yapma. Bir de şöyle bir şey düşün. Sen onu yapıyorsun. Bak Ermeniler gittiler bilmem nerede Tayyip Erdoğan fotoğraflarını falan yırttılar. Azerbaycan Büyükelçisi kahraman gibi çıktı, bunların canını okudu. Hadi lan dedi orada. O Amerika bir tane birisi de gitti Ermenistan'da timsah gözyaşları döktü. Ya biz buna kızıyoruz, diyoruz ki Tayyip Erdoğan fotoğrafını yaktılar. Tayyip Erdoğan'a şöyle yaptılar, böyle yaptılar. Ya da Türkiye içerisinde Tayyip Erdoğan'ın fotoğrafını birisi o çöpe attığında senin tepkin farklı olmaz mı? Bu şekilde yapma diyoruz. Bu şekilde siyaset yapma. Bu afişler de öyle. Yapma kardeşim. Yani sen Kemal Kılıçdaroğlu o afişlerle engelleyemezsin. Abi konuşturuyorsun işte. Günlerdir bu mesele konuşuluyor. Ay afişler şöyle oldu, böyle oldu. İşte iktidar engelliyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Yapma. Sen bunu yaptığın zaman büyütüyorsun. Büyütmemek için yapma diyorum. Yoksa benim haddime değil yani ben sana dönüp ya şunu şöyle. Hayır öyle değil. Söylemek istediğimi anlamak isteyen anlıyor. Ama anlamak istemeyen de anlamıyor kardeşim. Tepki gösteriyor. Ay İmamoğlu seni besledi de sen ondan dolayı böyle konuşuyorsun. He he besliyor. Elazığ'daki afişler konusunda hangi akıl bunu ortaya attıysa yanlış yaptı. Ama Kemal Kılıçdaroğlu da yanlışa yanlışla cevap verip olayı bir başka boyuta çekti. Eğer Kemal Kılıçdaroğlu bu yanlışa yanlışla cevap vermeseydi, daha doğrusu skandal bir mesajla cevap vermeseydi, biz bugün burada oturup AK Parti'yi daha çok eleştirecektik. AK Parti'nin yanlışını üstüne basa basa anlatacaktık. Yani Kemal Kılıçdaroğlu Yasin Börü'nün katledilmesinin müsebbibi olan Selahattin Demirtaş sevdasından vazgeçseydi, daha doğrusu Selahattin Demirtaş aşkı depreşmeseydi, biz bugün bu konuyu daha farklı konuşacaktık.
Şimdi sözü size bırakıyorum arkadaşlar. Hadi bana eyvallah.